Zorlamanın ne anlamı var? Dereyi bir metre doğru akıtmanın ne anlamı var? İman içinde kurtul. Allah bu örnekleri kime veriyor? İman edenlere değil, iman etmedim, bu çelişkilere kim verebilir diye böbürlene böbürlene, efendim ben ateistim, ben deistim, ben bilmem neyim diye hava atan, kendini bilmez, bir damla sudan yaratıldığının da farkında olmayan kibirli insanlara Allah Celle Celaluhu bu örnekleri veriyor. Ya Rabbi, bizleri imandan ayırma ya Rabbi. Bizleri sana imandan, Resulullah'a imandan, Kur'an'a imandan, onun yolundan gidenlere imandan bizleri ayırma ya Rabbi. Değerli kardeşlerim, o yüzden bazı insanlar sıkıntılı zamanlarda şu zamana bağlıyor, zaman şöyle, zaman böyle. Bu eskiden gelen bir kadim bir yanlış. Karşımızdaki sıkıntıların sebeplerini hep zamana bağlamış, vakte bağlamış. İşte kötü zamanda yaşıyor. Zaman kötü olan zaman değil. İnsanların hal ve davranışları, kendi elleriyle oluşturmuş oldukları bir dünya.